Bugün sizlere F NAF hikayesi anlatacağım. F NAF birinden başlayalım. Gümüşler, YouTube'dan bakabilirsiniz. Gümüş Gözler kitabından. Bir tane robot. Şöyle kızın babası var. Oradaki robot F NAF birin arkadaşlar. Yani başlangıcında da var. Girdiniz ya F NAF'a. F NAF bire. Orada yanında Freddy'nin bozuk şeyini görüyorsun. Freddy'nin yüzünü görüyorsun. İşte. Her saniye o değişiyor. Bazen o robot geliyor. Bazen de Freddy. Diyorsunuzdur ki Vanessa. Vanessa Veni yani Veni onu bozmuş olabilir. Ama bozamaz çünkü babası yapmış onu. Onun. Demek ki Veni'nin, Vanessa'nın burada suçu yok. Ama Vanessa'nın F NAF'ın F NAF Security Breach'te görmüşsünüzdür. En bir tane şeyde neydi? Nerede? Size diyor ki bir tane sonda Vanessa'nın ruhu değil tepeden bakan bize. Ve o Vanessa'nın ikizi olarak, herkes Vanessa'nın ikizi diyor ama öyle bir şey değil. Vanessa ruhu arkadaşlar. Vanessa'nın ruhu. Veni Vanessa ama Veni o Vanessa. Veni. Veni de onun kötü ikizi. Demek ki Demek ki Vanessa küçükken küçük kardeşine bir şey yapmış. Çünkü yapmasa neden ona kötülük yapmak istesin ki? Başkasına yapar yani. Ablasına neden istesin? İşte bu yüzden demek ki Vanessa'yı kötü yapmaya çalışıyor. Yani Veni. Veni kılığına girip Vanessa'yı Bodrum'a falan kapatıyor diyebiliriz. Ama öyle bir şey olmaz. Çünkü öyle bir şey olsa Roxy'nin Roxy'nin falan bütün animatroniklerin sistem bozukluğu olur. Çünkü onların pili biter ve bütün animatronikler yani pili bittiği için her şey olabilir. O yüzden arkadaşlar arkadaşlar F NAF Security Breach'inde Vanessa ve ikizi hiç sevmiyor arkadaşlar. Şimdi size Gümüş Gözler'den bir tane kitabından bir tane daha söylüyorum. Hatırlıyorsunuzdur. Neydi? Geçelim onu. F NAF birde res maskelerin olduğu bölüme bakınca o robotu görüyorsunuz arkadaşlar. Ve o robotun oturduğunu görüyorsunuz. Korkuyorsunuzdur o robot beni mi öldürecek diye oyunda. Ama o gelmiyor arkadaşlar. O bir animatronik değil. O bir robot. Yani şimdi dersiniz ki animatronikler de bir robot. Ama öyle değil arkadaşlar. Animatronikler de robot ama o animatronik değil. Animatronikler öyle olur. Freddy gibi olur. Bonnie gibi, Chica gibi olur. Roxy gibi olur. Ama demirle yapılan şeyler animatronik değildir. Ve sonra arkadaşlar arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar ve Veni Vanessa ile aynı değil. Önceden dediğim gibi Vinny Vanessa ile aynı değil. Bunu aklınıza tutun, sonra bize ihtiyaç duyabiliriz. Ve orada ateşte Vinny yandı mı? Orada Roxy yandı. Chica yandı arkadaşlar. Herkes yandı. Ama Vinny'nin bir kostümü yanmıyor. Vinny ölmedi.
Diğer bölümlerde de FNAF Security Breach'ten sonraki bölümlerde de Vanny'yi görebiliriz. Çünkü Vanny ölmedi. Ölmüyor. Çünkü o o animatronik değil. O bir kostüm. Ama yanmıyor. Çok ilginç bir kostüm. Sanki animatroniklerin kostümlerini çalmış. FNAF birde de görüyoruz. FNAF bir değil, FNAF V R oyununda da görüyoruz. Vanny bozukluklarla çıkmış birisi arkadaşlar. O yüzden Vanny'ye yeni, yeni şeyler nasıl eklediler bilmiyor. Belki bozukluklarla çıkmamıştır. Belki kendi, oyun kendi çıkartmıştır. Bilmiyoruz. Ama tek bildiğimiz şey Vanny o yangında ölmedi. Onu biliyoruz. Çünkü geliştiriciler Vanny'yi öldürtmüyor nedense. Ama robotlar öldürebiliyor tek. Çünkü robotlar daha iyi metal olduğu için metal, ama ne dersiniz ki şimdi Freddy nasıl, neden nasıl öldüremiyor? Çünkü Freddy öldüremez. Freddy'de öyle şeyler yok. Mesela Gregory'yi Freddy koruyabiliyor mu? Hayır. Roxy ile Chica'yla konuşurken tek içine alabiliyor arkadaşlar. Tek içine. Başka bir şey yapamıyor. Çünkü es, eski oyunlarda hatırlarsanız FNAF birden önceki oyunlarda kardeşini Freddy'nin içinde Purple Guy'ın erkek çocuğu var. Ve bilirsiniz ki e, kardeşini Golden Freddy'nin içine o çok sokmuştu. Demek ki o yüzden Gregory'yi kardeşine benzetti ve o yüzden koru, korudu. E mesela biz ona yalan söyledik. Roxy ve Chica'nın Bursaspor animatroniğinin adını unuttum. Timsahın onu onların animatronik parçalarını alıp Freddy'ye takınca anlamıştı ve kızmamıştı. Neden? Çünkü kardeşinin önemini anladı. O yüzden Şu an ama o şu an acı çekiyor. Neden? Çünkü kardeşini koruyamıyor. Elinden bir şey gelmiyor. Çünkü çünküden başka bir şey bilmiyorum. Ve o yüzden kardeşini korumaya çalışıyor ama koruyamıyor. Çünkü herkes ondan güçlüler de var ve onu yenebilir diye korkuyor, yani ölmeye korkuyor diyebiliriz. Ama şimdi de dersiniz ki o zaman öldürmeseydi diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar öyle değil arkadaşlar.
Sigara içeyim mi abla?
Ve oradaki hiçbir şey Vanny ve Vanessa kimseyi Vanny kimseye acımaz. Çünkü arkadaşlar Vanny hep kötülük yapmak istiyor. Vanessa'nın telefonda psikolo- psikoloğuyla görüşmesini görebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar bazen görüşüyor. Bazen görüşüyor çünkü Vanny, Vanny onu kötü yaptığı için ve kendini kontrol edemiyor. Vanny onu kontrol ederken kendini kontrol edemiyor Vanessa. Çünkü Vanny'nin başka güçleri var. Vanessa'nın başka. Vanessa güvenlik, Vanny bir katil. Yani arkadaşlar F N A F'ın gizemleri bitmiyor. Çünkü Vanessa ölebilir. Vanessa ölürse de Vanny ölür. Çünkü ikizi Vanessa ölürse o kostümdeki kişi de ölür diyebilirsiniz. Ama Vanessa'yı kim kurtardı? Freddy değil. Kimse kurtarmadı. Çünkü Vanessa kötülük yapmak istiyor. Ve kaç Gregory'nin kaçtığı yerde ne oluyordu arkadaşlar?
Vanessa Vanessa arkadaşlar, Vanessa'yı öldürüyor gibi bir şey oluyordu ama öyle bir şey yok Freddy'de. Kimse kimseye bir şey yapmaz. Gregory ama arkadaşlar Vanessa Vanny'ye kıyabiliyor. Çünkü Ve, Vanessa Gregory'yi hep yakalamaya çalışıyor. Ve Freddy'yi de sevmiyor arkadaşlar. Çünkü Vanessa kötü olanlardan. Vanessa hep kötü olacak. Hiç iyi olmayacak bence. Çünkü Vanny değil. Vanessa iyi. Vanny değil. Mesela Vanessa ne diyor? Arkadaşlar Vanessa diyor ki bir tane çocuk kaçak girmiş, onu biliyor musun nerede olduğunu arkadaşlar diyor. Ve ama Vanessa Freddy Vanessa'ya bir şey söylemiyor ve Vanny de Vanny ama Vanny'ye dönüştüğünde kim bütün animatronikler onu görmüyor arkadaşlar. Çünkü Vanessa'nın kostümü çok özel bir kostüm olabilir. Robotla yapılmış ama animatronik olmayan bir kostüm olabilir. Çünkü Vanessa hiç kötülük yapmıyor. Ama Vanny hep kötü. Ve orada Security Breach'te hep aynı, aynı şeyleri anlatıyor olabilir mi, unutuyorum çünkü. Vanny orada hani Security Breach'in ilk başında var ya, Freddy bayılıyor. Orada kardeşine benzetiyor onu. Çünkü kardeş o da bir çocuk ve kardeşi gibi. Ama tek olan şey ağlamaması arkadaşlar. Çünkü Vanny hiç kimse sevmiyor. Ama Vanessa'yı herkes seviyor arkadaşlar. Vanessa'yı herkes seviyor çünkü Vanessa hep iyi arkadaşlar. Ama Vanny öyle değil. Vanny öyle değil. Size bütün hikayeyi baştan anlatayım mı? Hayır. Anlatmıyorum çünkü video çok uzun olacak. Emeğime bir abone olup like atmayı unutmayın de. Ve orada Purple Guy Bodrum'da katında enerji topluyordu hala arkadaşlar. Çünkü Purple Guy'ı biliyorsunuzdur. Robot oldu.
Ve ne oldu robot olunca? Herkes Freddy, Freddy'ye bile, yani oğluna bile saldırıyor. Çünkü oğlu bile onu sevmiyor. O kadar kötü birisi oldu ki. Ve biliyorsunuzdur Blood. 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 Blood neyse işte. Fotoğrafını koyarım. Blood. O bütün herkesin herkesin yüzünü almış ve hatırlıyorsunuz ki Türkiye Purple Guy'ın ortağının kızı a kızının kızı na Purple Guy mıydı? Hmm. Ben ne anlatıyorum lan? Puppet. Puppet'ın içine girdi ve ondan sonra ne, ne oldu? Puppet'ın ruhu Puppet'ın içine girdi ve Puppet Puppet'ı artık o koyuyor, kontrol ediyor. Ve Blood'da Puppet'ın yüzü var ama ağlayan yüz değil. Yeşil göz değil. Mavi göz. Hatırlıyorsunuzdur. Yukurup Yukurup bu bilenler. Yukurup bilenler. İzlediyse Yukurup'un kanalına etiketini koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Oradan izleyebilirsiniz. Devamı orada değil. Ama birçok şey orada. O, orada birçok şey arkadaşlar. Yukurup'un kanalına da girin yani. Ama devamı orada değil. Ama gidin diyeyim. Çünkü orada her şey orada. Her şey bakın arkadaşlar. Her şey. Ne bulursanız var. Bütün F NAF bilgi videoları orada arkadaşlar. Oraya bakın. Arkadaşlar. Ve Puppet. Puppet'ın ruhu Blood'a karıştı. Ve Blood da en sonda bodrum katında yanarken bir şey fark etmişsinizdir. F NAF'ın F NAF ilk çıktığında Freddy Fazbear lokantası lokantası lokon lokantası alta altaymış. Altta. Freddy Security için videosu gelecek arkadaşlar. De, demek ki üstüne kurulmuş.
Ve arkadaşlar size bir şey daha söyleyeyim. Vanny'yi, Vanessa'yı kimse kurtaramaz. Çünkü bütün animatronikler saldırırsa kimse kurtaramaz. Mesela Freddy bile görmüyor. Roxy bile görmüyor bir tavşan olduğunu. Çünkü öyle bir kostüm arkadaşlar. Yani o yüzden ne oluyor arkadaşlar? Freddy Fazbear'ın lokantası polislerle çevriliyken orayı başka birisi satın alıyor, alıyor gibi oluyor ve Freddy Faz Freddy Security Breach'in lokantası lokantası, lokantası açılıyor. Ondan sonra orada e, e, oyunlar oynanıyor ve oradaki hani bir tane var ya prenses oyunu. O oyunu bitirince bir tane ödül veriyor size. Freddy Security Breach. O oyunu bitirince o ödülle iki şeyler yapılıyor. Ne olduğunu unuttum ama her şey yapılıyor arkadaşlar. İstediğinizi yapın diyebilirim. İstediğinizi yap. Çünkü o çok önemli bir şey. Onu bitirirseniz yuh denir, denir oyun. Oyun. Bonnie neden gelmedi? Bonnie çünkü şöyle şeyler var. Timsah Bonnie'yi parçalamış diye bir gizem var. Ama ya da aa, evet bir tane gizem. Saat sıfır sıfır altı. Bonnie kayboldu. Foxy'ye Foxy neden yok? Onu söyleyeyim. Bunda timsah parçaladı onu. Onun yerine geçmek için timsah parçaladı. Ama ana rolü oyunun en ilk çıkan Freddy ve Freddy, Bonnie, Chica arkadaşlar. Arkadaşlar ve Vanny, Vanessa ve Vanny, Vanessa herkes herkese saldırıyor. Çünkü Vanny karışmış, Vanessa karışmış, Roxy çıldırmış bir şekilde ve Freddy'ye bile saldırıyor neredeyse. Ama Freddy onlara hala acıyor arkadaşlar. Çünkü Freddy en iyileri, en güçlüleri değil ama ilk ilk ruhu, ilk ruh arkadaşlar Golden Freddy, Purple Guy'ın ilk öldürdüğü çocuk kim biliyor musunuz? Freddy değil. Golden Freddy. Demek ki ilk çıkan olduğu için en iyimiz de o. En güçlümüz de o bence. Çünkü yani en güçlümüz en güçlümüz bize yukarı bir tane animasyon yukarı bir tane şeyinden bile bilebilirsiniz, bulabilirsiniz. Çünkü orada ne yapıyorlardı? FNAF arkadaşlar, FNAF değil sanki. Freddy ne yapıyor? Ne yapıyor? Onların, Freddy'nin arkadaşı ikinci Freddy, elinde ışık var ve tam Purple Guy'ı öldürecekken gelip Golden Freddy demişti ki onu öldürürsen acı çekmez. Çünkü o ölümsüz. Böyle dedi. Tam hatırlamıyorum ama böyle demişti arkadaşlar. Ve ondan sonra Purple Guy'ın savaşçılar vardı. İlk başta savaşçılar vardı arkadaşlar. Ne yapıyorlardı? Bonnie, Freddy'yi e, a, sorguya çekiyorlardı. Ama Bonnie her şeyi söylemişti. Bonnie hiçbir şey yapmamıştı ama diğerleri diğerleri her şeyi yaptı arkadaşlar. Diğerleri yedi onları. Ama Bonnie hiçbir şey yapmamıştı. Çünkü Bonnie de bir iyi. Ama Freddy'nin eski hali hiç iyi değil. Çünkü eskiden bir çocuk değildik. Eskiden güvenliktik ama çocuk değildik. Çocuk olsaydık Freddy yine iyi olacaktı. Ve oyunu bitir oyunu bitiremezsek öl jumpscare atıp öldürecek kişi kim oluyordu biliyor musunuz? Freddy. Çünkü ana rol, oyunun ana rolü Freddy'de. Bakın diyorum, Golden Freddy iyi çıktı ama ana rol Freddy'de. Çünkü Freddy başka birisi gibi. Çünkü Purple Guy'ın çocuğu ölümsüz neredeyse.
Ama diyorsunuz ki o zaman Bodrum'da neden onu öldürdü? Çünkü arkadaşlar Bodrum'da kimse yok. Bodrum Bodrum'da Blood var. Purple Guy enerji alıyor ve başka ne var? Kimse, hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey. İsterseniz her şeyi her şey olsun ama yok. İnsanlar alta gitmiyor. Çünkü arkadaşlar alta neden gitsin? Altta çünkü Blood var. Blood onu yerse ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Çünkü arkadaşlar Blood'a hiçbir şey yapamaz. Silah işlemiyor Blood'a. Ama Purple Guy'ı bile yenebilen birisi olduğuna göre çok güçlü. Ve arkadaşlar burada bizim videomuz bitmiştir. Bay bay.